C H P, salı toplantılarına Erzurum'dan başlayacak. Milliyetçi Hareket Partisi Erzurum İl Başkanı Naim Karataş bu konu hakkında konuştu. Kemal Kılıçdaroğlu şansını hiç zorlamasın, Erzurum'dan ona ekmek çıkmaz ifadelerini kullandı.
Erzurum Doğu'nun bir ana damarı. Erzurum'da.
C H P, meclisin tatile girmesiyle grup toplantılarını her salı bir ilde yapma kararı aldı. Toplantıların ilki içinse Erzurum seçildi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ilk toplantısını iki Ağustos Salı günü Erzurum'da yapacak.
Bölgenin yıldızı olmasını istiyorsanız.
Milliyetçi Hareket Partisi Erzurum İl Başkanı Naim Karataş konu üzerinden C H P Genel Başkanı'na seslendi. Başkan Karataş, C H P yönetiminin Erzurum Kongresi güzellemesi üzerinden şov yaptığını söyledi. Bay Kemal şansını zorlamasın çünkü Erzurum'dan C H P'ye ekmek çıkmaz. C H P Erzurum'da hangi grubu toplarsa toplasın, isterse siyaseten grup şov yapsın, değişmez. Kafalarını değiştirmedikçe, milletin dini değerleriyle savaşmaktan vazgeçmedikçe bu şehirde tutunamazlar, yer bulamazlar, yüz göremezler. Sadece cağ kebabı ve kadayıf dolması yer ve giderler, dedi. Milliyetçi Hareket Partisi Erzurum İl Başkanı Karataş, C H P'nin algı oyunlarıyla gündem oluşturma peşinde olduğuna dikkat çekti. Bay Kemal ve ekibine bir tavsiyemiz olacak. Erzurum'da hemen herkes birbirini tanır. Bu yüzden tembihleyerek kameralar karşısına çıkartıp konuşturacakları kişilere dikkat etsinler. Çünkü şu sıralar tüm enerjimizle iki bin yirmi üçe odaklandığımız için gülmeye ayıracak zamanımız bile yok, dedi. Başkan Karataş, C H P'nin Erzurum'un Cumhuriyet şehri olması üzerinden yürüyor olmasını da eleştirdi. C H P'nin bu söylem üzerinden yürüyor oluşu hiç de samimi değil. Atatürk'ün kurduğu C H P'nin yönetimi ve neredeyse tüm yöneticileri milletin dini ve mukaddes değerlerine adeta savaş açmış durumda. Dadaş hiç bunlara pabuç bırakır mı? Dadaş bu samimiyetsiz yaklaşıma hiç prim verir mi? Elbette vermez. Çünkü Dadaş kimin hangi safta durduğunu ve hangi safın da zillet safı olduğunu çok iyi bilir ifadelerini kullandı.